Uzmanim nokta net'ten hepinize merhaba. Bu videoda E-Devlet üzerinden altmış beş yaş üzeri yol izni nasıl alınır bunu size anlatacağım. altmış beş yaş üzeri vatandaşlarımızın yol izni alabilmeleri için öncelikle Türkiye nokta gov nokta tr adresine girmeleri gerekiyor. Daha sonra buradan giriş yap butonuna tıklayarak E-Devlet bilgilerinizi gireceksiniz. Ee, izni almak istediğiniz kişinin E-Devlet bilgileriyle giriş yaparsanız izniniz otomatik olarak onaylanacaktır. Burada ben anne ve babam için izin alacağım. O yüzden babamın E-Devlet bilgileriyle sisteme giriş yapıyorum. Babamın bilgileriyle E-Devlet sistemine giriş yaptım şu anda arkadaşlar. Ve yapmam gereken diğer işlem hemen şu arama bölümüne yol yazmak. Yol yazdığınız zaman karşınıza başvuru İçişleri Bakanlığı seçeneği gelecek. Bu seçenek üzerinden ilerleyeceğiz ve seçtim. Ben daha önceden bazı başvurular yaptım. Bu başvuruları burada listelenmiş şekilde görüyorsunuz. Sizin yapmanız gereken yeni başvuruyu tıklamak. Yeni başvuruyu tıklıyorsunuz. Karşınıza bir form gelecek. Başvuru türünü seyahat izin işlemleri olarak ayarlıyorsunuz. Belge türünü de altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza seyahat izin belgesi verilmesi olarak seçiyorsunuz. Daha sonra bulunduğunuz ili seçmeniz gerekiyor. Ben İstanbul'dayım ve İstanbul'u seçeceğim. İstanbul Valiliğini seçtim ve devam et butonuna basıyorum. İletişim bilgileriniz ekranında bulunduğunuz mevcut adresi yazıyorsunuz. Zaten e-posta adresiniz ve cep telefonunuz sistemde kayıtlıdır. Buraya otomatik olarak gelecek. Başvurulacak taşra teşkilatını seçiyorsunuz. Burası bulunduğunuz ilçe olacak arkadaşlar. Ben şu an Sarıyer Kaymakamlığı'nı seçtim, Sarıyer'de olduğum için. Alt bölümde şu alana, gördüğünüz alana bu yolculuğa çıkacak seyahat izni için yola çıkan kişiye refakat edecek kişilerin bilgilerini yazıyorsunuz. Burada önemli bir bilgi var. Bu kişiler, yani refakatçiler, e, gittikten sonra üç gün içerisinde geri dönüş yapmak zorundalar arkadaşlar. Giden kişilerse en az bir ay gittikleri yerde kalmaları gerekiyor. Örneğin benim anne ve babam Tekirdağ'a gidecekler. Ben onlar için izin alıyorum. Onlar Tekirdağ'da bir ay boyunca kalmak zorundalar. Ben onları götüreceğim ve götürdükten sonra ertesi gün tekrardan İstanbul'a geri dönüş yapacağım. O yüzden buraya ben ke-, önce kendi bilgilerimi giriyorum. Yani kendi bilgilerim derken önce T C kimlik numaramı giriyorum. Sonra doğum tarihimi ve daha sonra adımı, soyadımı giriyorum. Yine başka refakatçi varsa onun bilgilerini giriyorsunuz.
Gidecek kişiyle beraber iki tane refakatçi olabilir. Yani örneğin anne ve babanız gidiyorsa yanında siz ve kardeşiniz olabilir. Bunu da burada belli ediyorsunuz. Detaylı bilgi bölümünde şu an bulunduğunuz adresi yazıyorsunuz. Gidilecek ili seçmeniz gerekiyor. Benim anne ve babam Tekirdağ'a gidecek. Gidilecek adres bölümüne gidilecek adresi yazıyorsunuz. Seyahat türünü ben özel araç olarak belirledim ve buradan da gideceğiniz tarihi, yani yolculuğa çıkacağınız tarihi seçiyorsunuz. Ben yirmi ikisini seçeceğim. En alta da evet yazıyorsunuz ve başvura tıkladığınızda başvurunuz yapılıyor. Başvuru sonucunuz arkadaşlar dediğim gibi hemen şurada yol yazdığınızda ve gelen formun altında, yani bu yeni başvuru yaptığınız sayfanın altında başvurunuz görüntüleniyor. Burada görüyorsunuz zaten E-Devlet onaylandı diyor. Görüntülendi diyerek bu formu görüntüleyebilirsiniz ve çıktısını alabilirsiniz. Çıktısını alıp yanınızda bulundurun arkadaşlar. En kötü eğer yazıcınız yoksa o belgenin fotoğrafını çekin, cep telefonunuzda bulunsun. Çünkü e, seyahat sırasında polis ve jandarma denetimlerinde o belgeyi göstermeniz gerekebilir. Bu videoda altmış beş yaş üstü vatandaşlarımıza seyahat izin belgesi nasıl alınır bunu anlattım. Kafanıza takılan bir şey olursa bu videoya yorum yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.